Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival serimizin yedinci bölümündeyiz. Öncelikle altıncı bölümde biliyorsunuz şey yapmıştım. Evi genişletmiştik. Sonra biraz kum bulmuştuk. Sandık yapacağım. Sonra cam, cam yapacağım ev için. Aslında güzel bir arazide dolduk ama elmas hiç yok. Yakında başka bir yere gitme zamanı. Yani yakın zamanda başka bir yere taşınmam gerek. <laughs> Kanalın ismini de değiştirdim arkadaşlar bu arada. Artık Macera Avcısı Y T değil de Macera Avcısı C T N. Neyse. Topluluk tarafından oluşturulmuş beş yüzden fazla market paketinin olduğunu ve bunlara her hafta yenilerinin eklendiğini biliyor musunuz? Su altı araştırma, araştırması için biraz suda nefes alma iksiri hazırlayın. Fener yalnızca Wither'daki bir Nether yıldızı ile oluşturulabilen bir nesnedir. Ah, en son evi böyle biraz büyüttüm. Gördüğünüz gibi. Tabii önceki bölümü izlemediyseniz diye söylüyorum. Ha, bir de buraya patika yapmıştım. Bende kum vardı ya. Odunumuz var mı? Şurada ben bir kenara da en iyisi demirleri blok olarak saklamak. Kaç demirimiz kaldı? sekiz. Ve bir demir bloğumuz. Şu demir bloğunu da bir sandığa atalım. Demirler. What? Demirler düştü. Sizi alıp atalım sandığımıza. Tamam. Hı.
Benim biraz çakılla toplamam gerekiyor. Ok da yapmak gerekiyor. Zombilere falan avlamak için. Aa, merhaba. Sen binebilir miyim? Aa, beni sevdin. Tamam. Artık en iyi arkadaşımsın. Ama benim biraz deriye ihtiyacım var. Deriyi nereden bulabilirim? Deri, deri, deri. Belki dokuz yirmi yetmez. O yüzden ben biraz daha toplayayım. Herhalde. Şöyle dursun bunlar suya. Sonra ben zaten bunları alırım. Oh. Oh. Burada ne kadar çok kum varsa topla. O su altı madeni de bulduk. <gasps> Buradaki bütün kumları almam gerek. Kaç kum olursa olsun. Bayağı bir zaman alacak. Burayı da sonra editle alırım. Tabii yakında CapCut kullanmaya da başlamam gerekecek. Edit için ya. Arkadaşlar CapCut'ın nasıl kullanıldığını bilmiyorum. O yüzden bana yorumlarda nasıl kullanıldığını söylerseniz iyi olur. Do di di do di do di do di do di di do di do di. Koy buraya bir gırk, gırık taş. Oh be. Sonunda çıktık. Bir süre yüzdükten sonra eve geri dönmek. Muah!
Hop. dokuz cam. Şimdi bir bakalım cam cam mı daha güzel duruyor yoksa? Dur bir bakalım. Ben nasıl ince cam kullanacağım arkadaşlar. Biraz zevke göre olacak. Ay. İyi, güzel güzel. Ama böyle cam yaparız. Aslında ikinci bölümde yanlış çekmiştim arkadaşlar. O yüzden sevmiştim, arkaları taş bırakmıştım. O zaman da köydeydik tabi. Oo, beş camımız olmuş bile. Kır taşları. Taş kaynağı işte ya. Al. Oh. Ne güzel topla topla. Boom. Tam yetti. Oh. Şöyle ben bir envanteri de bir boşaltayım şuraya. Çakılında varmış ya. Ben de şu çakıllarla bir çakıl çakmak taşı çıkarmaya çalışayım. Çünkü koy koy. Hadi be bir çık. Çakıl taşı.
Ah be. Birazdan kapatacağım anlıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu bölüm biraz gereksiz oldu. Tabi daha sandık da yapamadık. Ama onuncu dakikaya daha yeni gelmişiz ha. Ah kafama ya. Bari on üçte kapatırım. Bazen benim kafam böyle gidebiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hmm, bu var. Şöyle hemen. Gördüğümüz kapat abi etrafını. Koy şuraya torcunu. Kır kardeşim. Buraya bir yaratık partisi olabilir. Hatta geceyi burada da geçirebilir miyim? on birinci dakikaya gelmişiz. Kır abim ya, kır kır. Koşmam gerek. Heh. Koş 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 koş. Şöyle sandıkları yapalım. Depolama alanını taşıyacağım. Hemen. Şöyle. Hemen.
Koyalım, sonra envanteri boşaltırıp videoyu da bitiririm. Deri kalsın, kalsın. At abicim. At. At gereksiz. Koy. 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 Çubuklarla buradaymış. Sizleri de atalım. Şöyle kapatma zamanı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bölümü kapatmak üzere. Bay bay.